Son yıllarda yokları oynayan Manchester United bu yıl belki de hiç olmadığı kadar akıllıca işler yapmaya başladı. Yönetimsel anlamda Premier Lig'den birçok önemli ismi kadrosuna katan kulüp, teknik adamları Erik Ten Hag'la da istikrar sağlanmalı diyerek sözleşme uzattı. Bunun dışında birçok potansiyeli kadrosuna katan kulüp eğer beklenen isimleri de kadrosuna katabilirse oldukça iyi bir takıma sahip olacak. Bu sezon başından beri yapılan birçok hamleyle Manchester United taraftarlarının birçoğunun beklentisi artık 3. sezonuna girecek olan teknik adamları Ten Hag'dan Premier Lig'de en azından zirveye oynaması. Peki son yıllarda kabus gibi süreçler geçiren Kırmızı Şeytanlar bu yıl zirveye oynayabilir mi? Gelin bu sorunun yanıtını birlikte arayalım. Bu tarz içerikler, analizler ve hikayeler için 2 saniye ayırıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Kırmızı Şeytanlar kimilerine göre Real Madrid'le birlikte tarihin en büyük futbol kulüplerinden. Takım en sonuncusu 2012-2013 sezonu olmasıyla 20 lig şampiyonluğu ile birlikte İngiltere'nin en çok şampiyon olan kulübü. Ancak işler 2013 yılında kulübün efsanesi olan Ferguson'ın vedasının ardından tamamen tersine döndü. Belki de hiçbir Manchester United taraftarı Ferguson'ın vedasının kendileri için büyük bir yıkım olacağını düşünmüyordu. İskoç teknik adamın ayrılığı sonrasında asla dikiş tutturamayan Kırmızı Şeytanlar, onun ayrılığının ardından 11 senede 9 teknik adam değiştirirken bu süreçte hem kulübün güçlü yapısını hem de futbol kimliğini tamamen kaybetti. Tabii ki bu durum sadece Ferguson'ın ayrılığına bağlanamaz. Aynı zamanda kulübün sahibi olan Glazers ailesi de çok ciddi hatalar yaptılar. Yönetimsel yanlışlar, sportif hatalar, oyuncu seçimleri ve teknik adam seçimleri kulübün eski güçlü yapısından tamamen uzaklaşmasına neden oldu. Ünlü teknik adamlar Van Gaal, Jose Mourinho, Rangnick gibi isimler bile düzeltemedi kulübü. Kulüpte işler yakın geçmişte o kadar çığırından çıkmıştı ki Cristiano Ronaldo bile artık kulüpte hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını defalarca vurgulamıştı. Genel bir yapısal sıkıntı var yani Manchester United'da. Kulübün yeniden toparlanması amacıyla takımın başına 2022 yılının Temmuz ayında Ajax'ta müthiş işlere imza atan Erik Ten Hag getirildi. Hollandalı teknik adam her ne kadar ilk sezonda umut vaat etse de sezonlar ilerledikçe yaptığı tırnak içerisinde evlat kontenjanlı transferler sebebiyle büyük eleştiri yağmuruna tutuldu. Dahası da var. Tutmayan transferler sayesinde geçtiğimiz yıl kabus gibi bir sezon geçirdi Manchester United. Kulübün geçtiğimiz yıl Premier Lig'de oynadığı futbol bir orta sıra takımından farksızdı. Manchester United'ın geçtiğimiz sezonki kötü futbolu, kalecileri olan Onana'nın anormal goller yemesi hepimizin aklında. Geçtiğimiz sezonu zaten 60 puanla 8. sırada tamamlarlarken bu sıralama modern Premier Lig'de Old Trafford sakinlerinin en kötü derecesi oldu. Takım bundan daha kötü bir dereceyi yalnızca 1989-90 sezonunda İngiltere 1. Ligi'nde 13. olarak yapmıştı. Ancak her ne kadar geçtiğimiz sezon berbat tamamlansa da ezeli rakipleri olan Manchester City'ye karşı sezon sonunda kazanılan FA Cup ufak bir teselli oldu kendilerine. Zaten işte bu kupada kovulacak denilen Erik Ten Hag'ın Manchester United'daki ömrünü uzattı desek yeridir.
Geçtiğimiz sezon çalkantılı bir süreç geçiren Manchester United'da yeni bir gelişme daha yaşanmıştı. Kulübün %25'lik hissesi İngiliz petrol şirketi olan Ineos grubunun sahibi Jim Ratcliffe'e satıldı. İş adamı takımın %25'lik hissesi için tamı tamına 1.25 milyar sterlin ödedi. İşte bu satın alım, yıllardır adeta hareketsiz bir şekilde kaderine teslim olan kulübün artık bir şeyler yapması anlamını taşıyacaktı. Ineos'un kulübün hisselerinin bir kısmını devralmasından sonra bu sezonla birlikte değişiklikler yavaş yavaş baş göstermeye başladı. İşte aslında asıl bahsedeceğimiz konular da yeni ortakların yaptığı yeniliklerle birlikte Manchester United'ın geri dönmek için en azından birkaç olumlu sinyal vermesi. Yeni ortaklığın ilk etkilerini istikrar konusunda gördük. Çünkü Glazer'lara kalsa bu sezon başında kovulması beklenen Erik Ten Hag'la yola devam etme kararı alındı. Ratcliffe'ye göre istikrar sağlanması amacıyla bunun yapılması gerekiyordu. Çünkü United'da sürekli olarak teknik adam değiştirmek yaramıyordu ve Hollandalı teknik adamla devam edilmeliydi. Zaten Ineos grubu da Erik Ten Hag'a güvendi. Şimdi Ten Hag'ın Old Trafford'daki 3. sezonu olacak. Hem Premier Lig'i tanıdı hem de kulüp ve taraftarların ne istediğine artık daha çok hakim. Ajax gibi bir takımla Şampiyonlar Ligi finalini kıl payı kaçırmış bir teknik adamdan bahsediyoruz. Manchester United'la çok daha iyi bir kadroyla iyi bir oyun beklemek hayal değil. O da artık potansiyelini ve orada oynattığı özgüvenli futbolunu burada göstermek isteyecek. İşin mali kısmında da yine Ineos'un parmağı bulunuyor. Manchester United'ın yıllardır futbolculara normalden daha fazla ödeme yapan bir kulüp olduğunu biliyoruz. Maguire, Pogba, Di Maria, Højlund akla ilk gelen örneklerden. Zaten Premier Lig'de en yüksek maaşı veren takım olup böylesine başarısız olmaları onların yıllardır büyük alay konusu olmasına neden oldu. 205 milyon poundluk toplam maaşıyla Premier Lig'de en yüksek maaş veren takım olmalarına rağmen yaklaşık 10 yıldır hiçbir zaman ligde şampiyonluk mücadelesi veremediler. Ancak bu yıl işler değişti. Maaş kısmında artık düşüşe geçmeyi hedefliyorlar ve Ağustos ayından önce iki oyuncuyla sözleşme imzalarlarken bunu standart fiyatlara yaptılar. Manchester United bile artık ücretlerini tek seferde ödemek yerine taksit yöntemini kullanıyor. Leny Yoro ve Zirkzee'yi toplamda 100 milyon euro gibi bir ücrete kadrolarına katarlarken kadroya katılacak sıradaki isimlerin Paris Saint-Germain'li Ugarte ve Bayern Münih'li Erik Ten Hag'ın eski öğrencileri De Ligt ve Mazraoui olması bekleniyor. Tek tek isim olarak baktığımızda oldukça potansiyelli ve doğru isimler aslında. Üstelik kulüp tüm bunları yaparken uzun yıllar aranın ardından futbolcu satışlarından da ciddi gelirler elde etmeye başladı. Yine burada da kulübün yeni ortağı Jim Ratcliffe'in payı var. Yüksek maaşlı futbolcular olan Martial ve Varane gibi futbolcular bedelsiz olarak kulüpten ayrılmışlarken Greenwood, Kambwala, Alvaro Carreras ve Van de Beek'in satışlarından 42 milyon euro gelir elde etti Kırmızı Şeytanlar. Dahası da var. Kulübün transfer listesinde şu anda Maguire, Lindelöf, Wan-Bissaka, Casemiro ve McTominay bulunuyor. Bu listede bulunan Wan-Bissaka, Casemiro ve McTominay hakkında taraftarların bir kısmı kesinlikle kulüpte kalmalı derken bir kısmı da oyuncuların artık Manchester United seviyesinde olmadığını ve satılması gerektiğine inanıyor. Ancak kesin olan şu ki transfer listesindeki oyuncuların satılması durumunda Manchester United hem kadro temizliği yapmış olacak hem de belki de son yıllarda hiç olmadığı kadar büyük gelir elde etmiş olacak. Böyle bir çalışma Ferguson sonrasında ilk defa yapılıyor.
Yeni ortakların taraftarlara umut aşılamasının pek çok nedeni var. Her şeyden önce yeni yönetim artık kulübün kültürel yapısına uygun hareket edip eski günlere dönmek için birçok çaba gösteriyor. Mesela göreve gelir gelmez düşüşün en büyük sorumlusu olarak gösterilen futbol sorumlusu John Murtought'ı kovdular. Onun yerine ise oldukça akıllı bir hamle yaparak Manchester United'ın futbol sorumlusu olan Omar Berrada getirildi. Küçük bir hamle gibi dursa da aslında United için oldukça büyük bir hamle oldu bu. Çünkü Berrada City'nin yükselişinden sorumlu kişilerden biri olarak biliniyor. Ancak değişim bununla sınırlı kalmadı. Takımın sportif direktörlük görevine Newcastle United'ı Şampiyonlar Ligi seviyesine kadar getiren Dan Ashworth getirildi. Hem Berrada hem de Ashworth'la birlikte Manchester United gerçek anlamda Premier Lig'in alanında mücevher isimlerine sahip oldu diyebiliriz. Kırmızı Şeytanların özellikle son dönemde yönetimsel anlamda ciddi sıkıntılar çektiğini düşünürsek bu isimlerin takıma katılması oldukça ciddi hamleler. Bunun yanı sıra yeni ortakların gelirleri arttırmak için birçok farklı projesi de var. Mesela yeni Old Trafford Stadyumu. Uzun vadede stadyumun 100.000 kişilik kapasiteye çıkarılması ve gelirlerin daha da arttırılması bekleniyor. Tekrardan saha içine dönüyoruz. Yeni sportif direktör Dan Ashworth ve Berrada'nın oyuncu transferi konusunda kesin bir çizgisi oldu diyebiliriz United'da. Yaşı 30'a merdiven dayamış ve düşüşe geçmiş hiçbir oyuncuyu transfer etmiyorlar. Mesela yeni transferlerden Zirkzee yalnızca 23, Leny Yoro ise 18 yaşında. Kulübün diğer hedefleri olan takıma katılması beklenen Ugarte 23, De Ligt ise 24 yaşında. Bu da uzun vadeli düşündüklerine bir işaret. Ineos grubunun kulübeye de yaptığı efsaneleri olan Van Nistelrooy transferi yine yeni yönetimin yaptığı olumlu hamlelerden. Onlar Manchester United'ın kesinlikle eski günlerine dönmesini istiyor. İşin kadro kısmına geçiyoruz. Geçtiğimiz yıl özellikle defans hattı ve beklerde sakatlık sorunu, form durumları sebebiyle büyük sıkıntı çeken Manchester United, beklenilen transferleri yapması durumunda ciddi alternatifli bir kadro yaratacaktır. İşte bu da yıllardır kulübün yapmak istediği ancak yapamadığı bir şey. De Ligt'in geldiği senaryoda defans rotasyonu De Ligt, Lisandro Martinez, Leny Yoro ve Maguire olacak. O hatta geçtiğimiz sezon rotasyon o kadar kötüydü ki Lisandro Martinez'in sakatlığında defansta defalarca bir orta saha oyuncusu olan Sofyan Amrabat ya da 36 yaşındaki Jonny Evans'ı gördüğümüz bile oluyordu. Orta saha ise Ugarte'nin transfer edildiği bir senaryoda yine oldukça alternatifli. Casemiro, Bruno Fernandes, Mason Mount, Hannibal ve çok şey bekledikleri Kobbie Mainoo. Özellikle Manchester United'lı taraftarların en az Bellingham kadar iyi dedikleri Kobbie Mainoo bu yıl çok şey beklenen isimlerden. Euro 2024'te de oldukça iyi bir performans göstermişti Mainoo. Kırmızı Şeytanların ileri hattı ise oldukça alternatif barındırıyor. Ancak bazı futbolcular Manchester United seviyesinde mi tartışılır. Marcus Rashford, Garnacho, Antony, Amad Diallo, Højlund ve Zirkzee. Çok zor ama takımda kalırsa Jadon Sancho da sürpriz bir çıkış yapabilir. Bu kadar hücumcu isim arasından yeni transfer Zirkzee haricinde en büyük beklenti kuşkusuz geçtiğimiz sezonu geçiş dönemi diye adlandırabileceğimiz Rasmus Højlund'da. Basına göre hazırlık dönemini çok iyi geçiren futbolcu. Bu yıl iddia edildiği gibi Haaland'a rakip olacak mı beraber göreceğiz.
Ve son olarak Erik ten Hag. Onun yönetimindeki Manchester United geçtiğimiz sene oldukça dağınık bir görüntü çizmişti. Ancak Hollandalı teknik adama göre geçtiğimiz sene bunun en büyük sebebi sakatlıklardı. Kimi United taraftarı Ten Hag'a çok güvenmese de Hollandalı teknik adam takımın kaderinin bu sezon tamamen değişebileceğine inanıyor. Kulüp geçen sene neredeyse sadece skor olarak geriye düştüğünde topa sahip olarak atak yapmaya başlıyordu. Ancak bu sene takımdan beklenti Ten Hag'ın Ajax'ında gördüğümüz baskılı, özgüvenli oyun. Zaten az kadroda olmasalar da hazırlık maçlarının bir kısmında iyi sinyaller verdi Kırmızı Şeytanlar. Özellikle United'ın Arsenal'e kaybettiği 2-1'lik maçın 1.30 dakikalık kısmında oldukça özgüvenliydi takım. Bu yarım saatlik kısımda taraftarları gelecek sezon için umut ver desek yeridir. Ancak tabii ki de son dönemde Manchester United'ın sağ solu belli olmuyor. Manchester United'ın şu anda son yıllarda görülmedik bir şekilde iyi işler yaptığını kesinlikle söyleyebiliriz. Yapılan yönetimsel değişiklikler, istikrar için teknik adamla devam edilmesi, Van Nistelrooy gibi kulübü bilen bir antrenörün Ten Hag'ın yardımcılığına getirilmesi, futbolcuların hazırlık dönemindeki ruh hali, yapılan doğru transferler, bu sezonun en azından diğer sezonlardan farklı olabileceğine bir işaret. Tabii ki Manchester City, Liverpool ve Arsenal gibi takımlarla yaşanacak bir şampiyonluk mücadelesi biraz zor. Ancak kulüp bahsettiğimiz transferlerle en azından geleceğin takımını hazırlıyor desek yeridir. Gerçekçi beklenti bu yıl takımın ilk dörde girmesi. Biraz ekstrem beklenti ise şampiyonluk mücadelesi vermeleri. Peki sizce bu yıl geçtiğimiz yıllara göre daha akıllıca hamleler yapan Manchester United şampiyonluk mücadelesi verebilir mi? Hepinizin yorumunu bekliyorum.